Ne? Bu nasıl bir çanta? Bu çanta mı? Evet, görmüş olduğunuz Yasbant'ın ilk çantası. İlki K yetmiş dokuz. Kendisinin mucidi çok deha biri. Bunu yapan nasıl deha olabilir? Delidir bu diyebilirsin ama o gerçekten bir deha. Kendisi Ajan Spoity. Kendisi benim yardımcım. Kendisi benim kameramanım. YouTube serüvenimde, YouTube serüvenimde bana yardımcı olacak kişi. Peki Ajan Spoity derken niye mi ajan dedim? Biz ajan mıyız? Ondan duyalım. Ajan mıyız? Evet, ajanız.
Biz evet ajanız.
Ne ajanıyız?
Biz ajan ajanıyız.
Doğru söyledin. Yüzüm şaka mı? Dur lan. Yüzüm şaka mı? Tamamdır. <laughs> Bu çanta geleceğin moda yıldızı. Kendisiyle müthiş pozlar verebilirsiniz. Bu çanta ge- geliştirme aşamasında. Yani bu bir demo. Kendisini daha keseceğiz, biçeceğiz. Bundan, bunun en iyi yanı voleybol oynayabiliyorsunuz. İlk tasarımı voleybol içinde, voleybol oynamak içinde. Sonra dediğim gibi D H, geberdim mi? Neyse. Dediğim gibi bu D H yaptı. Hemen yapabileceğimiz pozları o D H'dan yapalım. Geçin şuraya. Başka pozlar. Tamam, biraz moda pozu verin. Biraz daha. Evet. Yakında piyasada olacak. Woo!